Materyalimin ilk iki katını beyaza boyadım. Üzerine çatlatma boyasını uygulayacağım. Ee, beyaz boyayı yaparken yukarıdan aşağıya uygulamıştım fırçayı. Bu sefer bu boyayı kullanırken tam tersi soldan sağa çalışmam gerekiyor. Şimdi bunu uygulayacağım. Kullanmadan çalkalıyoruz. Boyayı azar azar dökersek israf etmemiş oluruz. Gerektiği zaman takviye yapabiliriz ama e, boya fazla geldiği zaman kalıyor ve israf oluyor, boşa gitmiş oluyor. Hiç gerek yok. Evet, dediğim gibi bu kez soldan sağa uygulayacağım. İkinci ve üçüncü katları boyama yaparken e, katlar arasındaki boyaların kurumuş olması çok önemli. Değilse e, üste atılan boya alttakine zarar veriyor. Hoş görüntü çıkmıyor ortaya. Evet, ben şu şekilde bunu bir kat yaptım. Kurumaya bırakacağım. İyice kuruduktan sonra üzerine diğer boyamızı atacağız. Evet. Soldan sağa fırçalama çalışmamızı yaptık. Kurumaya bırakıyoruz. Evet, çatlatma boyamız kurudu. Şimdi üzerine renkli boyamızı atacağız. Önce çalkalıyorum. Çalkalamadan kullanmayalım boyaları. Uzun zamandır kullanmadığım için Evet. Şimdi e, beyaz boyayı yukarıdan aşağıya uygulamıştım. Çatlatma boyasını soldan sağa uygulamıştım. İstediğimiz renk boyayı tam tersi yukarıdan aşağıya uygulayacağım. Bunu eğer soldan sağa kullandıysak üzerindeki kullanacağımız boyayı tam aksi yönde kullanmamız gerekiyor. Değilse çatlatma olmuyor. Evet, bakalım. Ben bu mavi boyayı uzun zamandır kullanmıyordum. Açık kaldığı için. Boya eskime yapmış. O yüzden biraz zorlanıyorum boyayı kullanırken. Evet, bu şekilde kurumaya bırakacağım. Kurudukça boyamız çatlamaya başlayacak ki buralardan minik minik çatlamaya başladı zaten. Şöyle buralardan yavaş yavaş çatlama yapmaya başladı. Minik minik burada. Kurudukça daha belirgin hale gelecek. Daha güzel bir görüntü çıkacak ortaya. Ee, eğer isterseniz bu kat kuruduktan sonra üzerine bir kat daha boya atabilirsiniz. Evet, kurumaya bırakacağım ben bunu. Biraz sonra görüşmek üzere. Evet, kurudukça e, çatlamalar artıyor. Daha güzel bir görünüme kavuşuyor.
İyice kuruduktan sonra buralarda da çatlamalar meydana gelecek. Hoşça kalın.